İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de çok İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.
Balyozlarını başlarına vuracağız yakın gün. Bir ıslık bize.
Şehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş.
Temsilcisi olarak karşınızdayım. Bereket, huzur.
İlçe başkanlarımız, il yönetim kurulu üyelerimiz, ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, kadın kolları yönetimlerimiz, gençlik kolları yönetimlerimiz ve meclis üyelerimizle belirlediğimiz 1 milyon 125 bin seçmene bu 40 gün içerisinde kapı kapı gideceğiz. Her ilçede gece vardiyaları oluşturduk. Gece 12-8 ayakta olan yurttaşlarımızla yan yana çalışacağız. Taksi duraklarına gideceğiz, fırınlara gideceğiz, hastanelere gideceğiz. Vatandaşımız neredeyse biz orada olacağız, onun derdini dinleyeceğiz. 30 ilçenin 30'unda da bu timlerimiz kuruldu ve çalışıyor. Biz Cumhurbaşkanlığı seçiminde İzmir'de her 4 vatandaşın 3'ünün oyunu alacağız. Hedefimiz %75'i bu şehirde yakalamak.
Sizden istirhamım ismini okuduğumuz her değerli aday adayımızın sırayla isim okuduğum sırayla gelmesi. Tüm adaylarımızın videoları hazır ve videoları çekilen tüm adaylar. Karaduman, Öznur Kılıç, Pınar Canan Topuz, Rahmi Cumhuriyet Halk Partisi geliyor. Sana söz İzmir, sana söz Türkiye. Yolunuz açık olsun. Yolunuz Atatürk'ün yolu, yolunuz Kemal Kılıçdaroğlu'nun yolu olsun. Sana söz İzmir. Geliyoruz.